Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Siyasi yargı, siyasi yasak. Süleyman Soylu'ya yanıt vermesine rağmen Ekrem İmamoğlu'na kurul halinde çalışan Y S K'ya hakaret ettiği iddiasıyla suç duyurusunda bulunulmuştu. Mahkeme, iddia makamının talebinin kabul edilmesine karar vererek duruşmayı yirmi bir Eylül'e erteledi. Davaya bakan yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'nin hakimi Hüseyin Zengin, Haziran iki bin yirmi ikide Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun yaz kararnamesiyle tayin zamanına iki buçuk yıl daha varken Samsun'a sürüldü. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun başkanı kim? Adalet Bakanı Bekir Bozdağ. Anlaşıldı ki hukuki değil siyasi bir sürgün yaşandı. Cumhuriyet yazarı Barış Terkoğlu ve Yeni Çağ yazarı Murat Ağırel aynı gün bu sürgünün gerekçesini şöyle yazdılar. Eşi hamile olan Hüseyin Zengin de durumdan rahatsız olmuş olacak ki H S K'ya itiraz etti. Zira hiçbir gerekçe bu atamayı karşılamıyordu. Hadi birinci sebep gösterilse bunun için bile somut delillerin olması gerekiyordu. Zengin'in güvendiği kimi hakim ve savcılara neler anlattığını öğrendim. Şunları söylüyordu. Ben de hükümete destek veriyorum. Hatta eşim hükümetin desteklediği iki nolu baroda çalışıyor. Ancak ben hakimim. Tarafsızlığımı korumak zorundayım. Buna rağmen bazı savcılar aracılığıyla İmamoğlu'na iki yıldan fazla ceza vererek onu siyasi yasaklı hale getirmem telkin edildi. Bu suçlara ilişkin daha önce verilmiş kararları inceledim. Vicdani olarak böyle bir cezanın adaletsiz olacağını gördüm. İmamoğlu hakkında asgari sınırdan ceza verip hükmün açıklanmasını ertelemenin en doğru olacağına karar verdim. Bunu birkaç kişiye de söyledim. Durumdan haberdar olan ve adliyeyi yöneten bir isim hükümetle görüşerek atamamı yaptırdı. Değerli okurlarım, yargının siyasileştiğinin somut ve net örneği işte tam da budur. A K P iktidarının amacı on bir Kasım'da ya da sonrasında yapılacak yargılamalar sonunda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı C H P'li Ekrem İmamoğlu'nu görevden uzaklaştırmaktır. A K P iktidarının amacı bu yasak sonucunda belediye meclisi A K P ve M H P çoğunluğuyla A K P'li Tevfik Göksu'yu İ B B'ye atanmış belediye başkanı yapmaktır. Şu soruları sormamız lazım. Hakimler ve Savcılar Kurulu siyasi emirle mi tayinleri yapmaktadır? H S K'ya C H P ve İYİ Parti önerisiyle meclise seçilen üyeler neden suskunlar? Bu hukuki atama skandalı yargıya açıkça siyasi baskıdır ki Adalet Bakanı Bekir Bozdağ derhal istifa etmeli ya da görevden affedilmelidir. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir skandalı yaratanlar o makamlarda oturamazlar. on bir Kasım günü İmamoğlu'nun duruşması var. İmamoğlu'nun kurul halinde çalışan kamu görevlilerine karşı görevlerinden dolayı alenen zincirleme hakaret suçundan bir yıl üç ay on beş günden dört yıl bir aya kadar hapiste cezalandırılması talep ediliyor.
Savcı, hapis cezasının yanı sıra Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinin de uygulanmasını istedi. Siyasi yasak. A K P'liler İstanbul seçimini kaybedince Mehmet Özhaseki'nin deyimiyle ağlak ağlak oldular. Çünkü A K P'de Recep Tayyip Erdoğan da İstanbul seçimlerini kaybetmeyi hala hazmedemediler. Yasakları kaldırmayı vaat eden A K P, tek adam rejimiyle hukuku şöyle mahvetti. Siyasi yargı, siyasi yasak. Değerli okurlarım, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte tüm toplantılara katılan Genel Başkan Yardımcısı Faik Öztrak, Londra temaslarını şöyle değerlendirdi. Bu ziyaretlerin çok önemli ve stratejik bir amacı var. Sayın Genel Başkanımız ülkemizin, Türkiye'mizin dördüncü sanayi devrimini kaçırmasına müsaade etmemeye kararlı. Her ekonomik devrimin arkasında iki temel ateşleyici vardır. Bunlardan ilki yeni bir enerji kaynağıdır. İkincisi yeni bir iletişim teknolojisidir. Birinci sanayi devriminin enerji kaynağı kömür, iletişim teknolojisi matbaaydı. Osmanlı Devleti bunu kaçırdı. İkinci sanayi devriminin yakıtı petrol, iletişim teknolojisi radyo ve televizyondu. Türkiye bunu kaçırdı. Üçüncü sanayi devrimi ise yenilenebilir enerji ve internetle yapıldı. Türkiye bunu da kaçırdı. Bu devrimlerin tamamında bir türlü üretici olamadık. Hep tüketici olduk. Dördüncü sanayi devriminin ana yakıtı ise işlenmiş bilgi, iletişim teknolojisi ise gerçek ve sanal dünyanın bütünleşmesi olacak. Nesnelerin interneti, siber fiziksel sistemler, yapay zeka, büyük veri, bulut teknolojileri, akıllı robotlar, dijital sanayileşme. Dünya bunları konuşuyor, tartışıyor. Türkiye bu gelişmeyi asla kaçırmamalı. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu işte bu hedef için önce Amerika, sonra İngiltere'de toplantılar yaptı. Dünya üniversite mezunu gençleri nasıl girişimci yaparız bunları konuşuyor, tartışıyor. Gençleri girişimci haline getirdiğimizde bunların nasıl üretime, şirkete dönüşmelerini sağlarız, nasıl bunları bir araya getirip büyüklük sorunlarını çözeriz. Dünya yeni bir devrim içinde. Devrim şu anda yaşanıyor. Dijital ve yeşil dönüşüm tüm dünyada iş tutuş biçimlerini değiştiriyor. Ama Türkiye'miz vizyonsuz, metal yorgunu bir hükümetin önceki çağda kalmış siyaset anlayışıyla ve onun korkunç propaganda aygıtlarıyla, türlü algı operasyonlarıyla havanda su dövmeye devam ediyor. Dördüncü sanayi devrimini kaçıramayız. Dünyadaki fırsatlar orada duruyor. Türkiye dördüncü sanayi devriminin seyircisi ve tüketicisi değil, mutlaka üreticisi olmalı. Orta gelir tuzağından ancak böyle kurtuluruz. Genel Başkanımız bunun mücadelesini veriyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.